Tarkan Rabbit ne yapıyorsun? İyi misin? Ee, ne yapıyorsun Tarkan Rabbit? Sen ne yapıyorsun? Evime gelsene. İyi tamam. Hiçbiri.
Sen kimi aradın yine?
Ben Tarkan Cat'leri aradım.
Neden arıyorsun?
Canım sıkıldı çünkü.
Ama dondurma yiyorsun. Sen arama demedin mi Mila? Neden arıyorsun ya? Ver şu telefonu bana. Şikayet edeceğim.
Ya Mila gene getirmiş bu şeyleri, dondurmaları buraya koymuş ya. Mila elinde gene mi dondurma var anneciğim? Bir sürü dondurma olmuş ya. Ne oldu Hakan?
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Ne oldu gene?
Ya Karton Rabbit'i aradım Mila ya. Evimize geliyor.
Mila hem dondurmaları yedin hem bir de karton Rabbit'i mi aradın?
Of.
İnanmıyorum size ya. Bak bir de bağırıyor ya. Bir de bağırıyorsun Mila ya. Bak. Bak hepsi senin olamaz diyor bir de ya.
Ver verin ya.
Çabuk Hakan çabuk, o zaman kaçmamız lazım. Bir de dondurma yiyorsunuz ya. Yürüyün yürüyün, çıkın çıkın.
Hadi kaçalım.
Çıkın odadan.
Hadi çıkalım. Hadi. Ay Karton Rabbit geliyor. Mila çabuk gel. Çabuk kaç. Çabuk kaç Mila.
Hadi anneciğim hadi yürüyün. Karton Rabbit bu tarafa doğru geliyor. Koşun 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 koşun. Ay kapıyı kapatayım bari ya. Ay bu neydi ya? Gerçekten evimize doğru giriyordu. Gördün mü Mila?
Dondurma senin olamaz.
Onu kime vereceksin?
Ay hala dondurma derdindesiniz ya.
Onu kime vereceksin?
Hala dondurma derdindesiniz. Karton Rabbit evimize geliyor diyorum. Dondurma paylaşamıyorsunuz siz.
Bu bizim de Tarkan Rabbit'e verdim bunu.
Çabuk çabuk siz saklanın.
Gidecek mi evimize?
Ben gideyim bakalım Karton Rabbit nereye gitmiş. Tamam mı? Saklan saklan Mila, babanın yanına saklan. Siz burada saklanın, tamam mı?
Tamam sen git. Mila gel yanıma. Mila.
Bakın gidiyorum ben şimdi bakmaya. Siz aynen geç anneciğim oraya. Ay hep bana kalıyor bu işler ya. Hep bana kalıyor. Gideyim bakayım burada mı ya? Ay kapı açık. E, karton Rabbit yok. Nereye gitti bu karton Rabbit ya? Ay inanmıyorum ya. Gideyim şu kapıyı kapatayım önce. İyi. Buradan girdiyse buradan çıkamasın. Onu eve kilitleyelim. Bir şeyler, bir planlar kuralım. Bakayım gideyim odaların hepsini aramam lazım ya. Nereye gitti bu karton Rabbit? Buralarda mı? Ay inanmıyorum ya. Üf. Nereye gitti? E, yok ki bu burada. E Allah Allah, her yere bakmam lazım. Şu kapıların arkasına falan bakayım. Buralarda mı acaba ya? Çocuklar, karton Rabbit gitmiş galiba. Nereye gitti? Az önce evimize doğru girmiyor muydu? Nereye gittiniz? Nereye saklandınız? Mila, Hakan, Mila, Hakan diyorum size. Ya hala saklanıyorsunuz. Yok evde, evin içinde her yerine baktım.
Yok mu?
Hiçbir yerde yok.
Nasıl yok?
Gerçekten yok. Hadi gelin çabuk birlikte arayalım. Bir de ben mi göremedim acaba ya nerede olduğunu? Hakan inanmıyorum. Oraya mı sıkıştırdın kendini ya? Yürüyün bakalım, yürüyün birlikte bakalım. Ben mi göremedim acaba nerede olduğunu? Bakın kapı açıktı, kapıyı kilitledim, tamam mı? Buradan çıkamasın diye. Gelin bakalım odaya girelim.
Girelim bakalım, burada bir yerde, burada bir yerde olabilir belki.
Kapının arkasında olmasın.
Bilmiyorum. Hakan bir, bir şey söyleyeceğim. Sesleri gelmeye başladı galiba, tıkır tıkır. Çabuk Hakan sen kapının arkasına saklan. Mila gel sen de perdeye saklan anneciğim, çabuk. Çabuk gel perdeye saklan. Işığı niye kapatıyorsun Mila? Hadi koş anneciğim koş, biz de perdenin arkasına saklanalım. Sen de babanın yanına geçeceksin, ben de şu perdenin arkasına saklanayım. Geliyor galiba. Çocuklar sakın kıpırdamayın. Kapının önünden geçti. Gerçekten bu taraftan geçti. Salona doğru mu gidiyor? Nereye gidiyor bu? Gitti. Gitti çocuklar. Kapatın kapıyı. Kapatın kapıyı çabuk. Hakan gerçekten hala da evin içinde geziyor.
Ne yapacağız şimdi?
Ne, ne, nasıl göndereceğiz? Dondurma almaya mı geldi acaba? Bir tane daha fazla dondurmamız var. Verin bakalım. Versene Milan'ına, karton Rabbit'i evden göndereceğiz. Hala daha vermiyor Hakan. Ne yapacağız ya?
Ben bunu veririm.
Ya senin yediğin dondurmayı karton Rabbit ne yapsın? Anlar onun yediğini. Hadi Mila sen paylaşmak zorundasın karton Rabbit'le, yoksa asla evimizden gitmez bu. Hadi anneciğim gel paylaşalım karton Rabbit'le. O zaman neden aradın Mila karton Rabbit'i madem paylaşmayacaktın?
Paylaşmadım.
Ne yapacağız şimdi Hakan?
Yani.
Nasıl göndereceğiz biz bu karton Rabbit'i?
Düşünüyorum da aklıma da hiçbir şey gelmiyor ya.
Hala daha düşünüyor düşünüyor, hiçbir şey bulamadı ya.
Aa, bu bununla yakalanıyorum.
Hayır anneciğim, o bizden asla korkmaz. Biz ondan korkarız asıl. Hadi ver bakalım, aramak onu şey dondurma vermek zorundayız Milacığım. Hadi ver anneciğim ya, paylaş bir kere de, ne olmuş sanki. Hadi gelin o zaman içeriye gideceğiz, bakacağız. Paylaş onu değil anneciğim, onu paylaşacaksın. Hala da hayır diyor. O zaman git Hakan dolaba bak bakalım başka dondurma var mı, bulabilecek misin ya? Gizli gizli bak, orada mı? Orada mı? Ay git o zaman çabuk. Heh, oradan gizli gizli dondurma al. Çabuk ol Hakan, çabuk ol. Çabuk ol. Hadi seni burada bekliyorum ya Hakan, çabuk. Ya bir dondurmayı bir saatte alıyorsun Hakan ya. Of of, nasıl yok?
Dondurma yok.
Var olması lazım dolapta.
Son dondurma orada.
Dur bakayım bir daha ben. Aa Hakan gerçekten bir tane bulabildik ya.
Tamam tamam hadi.
Çabuk ol, çabuk.
Nereye koyalım bunu? Şuraya koyalım mı?
Nereye koyacağız biliyor musun? Pusu kurmamız lazım. Ha evet evet. Kapının oraya koyalım da kapının oradan da kaçsın gitsin ya artık. Öf, öf, hepimiz evimize gelip duruyor bu karton Rabbit. Diğer canavarlar falan hepsi geliyor. Tamam, bu dondurmayı da buraya koyduk. Kapıyı da açın bakalım. Hadi gelin şimdi saklanalım gizli.
Ben burada mı saklanayım?
Sen oraya mı saklanacaksın? Hadi oraya saklan.
Evet, kapıyı kapatacağım ben direkt.
Mila gene aldı bu dondurmayı. Anneciğim bıraksana şu dondurmayı.
Milacım hadi ya.
Anneciğim orada değil ki, salonun için. Hadi anneciğim koy onu oraya. Pusu kurmuştuk ne güzel, gene aldın o dondurmayı. Bak bu sefer de bunu koydu. Yapacak bir şey yok Hakan, onu koyacağız artık oraya. Hadi geç babanın yanına, ben de gizlice izleyeyim sizi, tamam mı buradan? Ay geliyor galiba Hakan, tam sizin olduğunuz yere doğru geliyor. Gitti gitti Hakan. Kapat kapıyı çabuk. Çabuk kapıyı kapat. Çabuk kapıyı kapat. Ay gerçekten çok korkuttu beni bu karton Rabbit ya.
Ay.
İnanmıyorum ya. Aldı da gitti dondurmayı.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız şimdi?
Balkondan girmesin. Geliyorum, oraya da kilitleyelim hadi.
Bilmiyorum.
Hadi hadi.
Gidelim balkona kilitleyelim artık ya. Ya bir sürü dondurma yiyorsun Mila ya.
Hadi koşun.
Ya Hakan gene gelirse bu karton Rabbit evimize ne yapacağız ya?
Ben çok korkuyorum ya.
Of, her yerden geliyor. Niye aradın sen şimdi karton Rabbit'i Mila? Gel çabuk balkonun kapısını kapatmamız lazım. Hala daha dondurma yemeye devam ediyorsun. Havalar daha soğumadı ki. Yok deme burada. Ay Allah'tan tamam. Kesin gitti o zaman evimizden. Mila.
Aa, bu perde sakatmaz.
Evet perde kopmuş sıkışmış, sen kopardın onu. Hayır Mila, sen yaptın ya az önce. Kim var orada? Kim geldi? Gene karton Rabbit mi geldi acaba ya evimize? Ay bak bir göründü bir gitti. Kimdi, babam mıydı yoksa karton Rabbit miydi?
Böyle sen duka duka.
Ne? Baksana baban da ne kadar bak gizli gizli bakıyor oradan, korktu galiba. Gel gel yanımıza gel, karton Rabbit gitti artık, gelmez. Dondurmasını aldı ya o, rahatladı. Evet Mila da baksana hala daha dondurma yemeye devam ediyor ya. Mila anneciğim bıraksana artık şu dondurmaları. Hakan şunun telefonunu al da şu karton Rabbit'in numarasını falan silelim ya.
Nerede telefon?
Sende miydi telefon?
Abi benim telefon.
Tamam hadi git şu telefonu bul da gerçekten şu numarasını silelim. Kaçtı bunun numarası Mila, sen biliyor musun, hatırlıyor musun?
Bir, iki, üç kare.
Evet bir iki üç kareye basınca gerçekten karton Rabbit geliyor değil mi Hakan?
Bir, iki, üç kare.
Bak ezberlemiş bir de numarasını.
Evet.
Bizim bu karton Rabbit'in numarasını silmemiz lazım.
Evet sildim.
Nasıl sileceğiz peki? Bu şeyden, rehberden siliniyor mu acaba? Bu karton Rabbit'in bu karton Rabbit'in numarasını başka türlü nasıl sileceğiz ya?
Sildim evet. Sildim ben şu an ama.
Silebildin mi gerçekten?
Evet.
Bak bir daha aramasın. Hatta şey yapsan o telefondan böyle yabancı numaraları arayamasın ya.
Engelliyim mi?
Hep sürekli karton Rabbit'i falan arıyor. Birileri geliyor evimize değil mi Mila? Bakıyor bir de karton Rabbit'in numarasını sildim diye ya. Mila inanmıyorum, bana kızgın kızgın bakma anneciğim. Karton Rabbit'i arayan sensin.
Hatta karton keti hepsinin numarasını sileyim, ben hiç arayamasın bunlar.
Evet sen hepsinin numarasını sil Hakan. Bak gene kapı mı çaldı sanki? Hadi gelin gidelim gene bakalım ya.
Kim var kapıda?
Mila gene birini mi aradın gizli gizli yoksa bu sefer başka telefondan mı aradın anneciğim?
Anne, ben ben böyle sıkıcı bebeği oyunu aradım.
Efendim gene... Ya inanmıyorum Mila gene aramış Hakan. Baksana gene kapı çalıyor, güm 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 kapı çalıyor.
Git bak.
Ben bakamayacağım Hakan sen bak.
Git bak şuna. Ben bakamam.
Ben bakalım ya.
Vallahi. Ya gene bak gidiyor bakmaya. Mila ablan nerede anneciğim? Orada mı? Hadi gel gidelim birlikte.
Gelin gelin.
Ha ne oldu ne oldu?
Ya Mila bugün çok uslu durdu. Onu dondurma aldı.
Aa gerçekten mi? Gerçekten mi? Hadi gidelim o zaman, verelim dondurmasını ya.
Evet. Mila.
Ben, ben hastayım ki.
Mila.
Aa hasta olmuş.
Hastamış.
Bakayım.
Aa inanmıyorum ya.
Ate ateşi de var.
Ateşi de mi var? Bakayım bakalım anneciğim sana ne oldu?
O zaman hasta çocuklar dondurmayı yiyemez.
Ateşi mi var?
Ben bunu götürüyorum, buna şurup getiriyorum.
İnanmıyorum. O zaman dondurmayı götür, şurup getir hadi.
Şurup getiriyorum.
Aa Nilya ablan hasta olmuş. Dondurmayı sen yersin artık o zaman değil mi Mila? Dondurmayı kardeşin yesin o zaman. Sen hasta olmuşsun anneciğim. Sen niye hasta oldun? Sen yoksa e, parka gittin, koştu koştu sonra da su mu iç? Soğuk soğuk su mu içtin Mila? Ondan mı hasta oldun anneciğim sen ya? Nilya gördüm ablam bak yaramazlık yapmış, ondan hasta olmuş.
Geldim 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 geldim.
Sen ne yapıyorsun? Geldi şurup getirdi. Nasıl bir şurupmuş o, bakayım bakalım.
Şurup şurup.
Oo pembe bir şurup. Pembe şurup.
Aa!
Bu ne şurubu böyle ya? Ne kadar güzel. İnanmıyorum ya. Ben de istiyorum, ben de istiyorum. Nilya da istiyor. Nilya'ya da ver bakalım şurup ya.
Ben de istiyorum.
Bu neden uslu duruyor bu kadar?
Neden uslu duruyor?
Yaramazlık yapıyordu.
Aa, bilmiyorum.
Kesin birini aradı yine.
Kesin birini aramış olabilir Hakan o zaman.
Kim geliyor çabuk söyle bakayım.
Ondan mı acaba uslu duruyor?
Hasta değilim.
Hasta değilmiş, şaka mı yaptı?
Arkamdamış bizi. E şurup içtim boş yere.
İnanmıyorum ya. Boş yere şurup mu içti şimdi ya? E, Nilya, Nilya hastaymış.
Ne şurup?
Bak öksürüyor, gördün mü?
Dur.
Ne oldu? Ses mi geliyor?
Evet.
Neyin sesi geliyor? Nilya, Mila neyin sesi geliyor anneciğim?
Ya.
Ne, ne, ne oldu? Ne oldu Hakan?
Bu ne bamban değil mi?
Ne? Bambam mı? Evin içinde mi?
Bak bakayım.
İnanmıyorum, bir bakayım bakalım.
Bak.
Hakan, Mila gerçekten bu tarafa doğru geliyor.
Ne yapacağız şimdi ya?
Koşun içeriye, koş koş koş. Koş anneciğim içeriye ya. Ay kapıyı kapatayım bari ya.
Ne yapacağız ya?
İnanmıyorum. Evin içine kadar girmiş. Nilya bayıldı. Hakan çabuk Nilya'yı al.
Aa, Nilya.
Çabuk kaldır onu ya. Kalkmıyor yerden. İnanmıyorum, gerçekten bayıldı ya.
Kalktı.
Tamam.
Kırmızı
Çabuk saklanın saklanın. Şimdi onları saymanın sırası değil.
Hadi saklanalım. Ay yine bayılıyor bu da.
Sen de Nilya'yı al çabuk. Al çabuk Hakan ya.
Ya bayıldı gene.
Çabuk bayıldı yerde. Çabuk saklanın.
Gel gel saklanalım.
Nereye saklanıyorsunuz? Ne tarafa geçeceksiniz? Buraya mı geçeceksiniz? Ben de buraya geçiyorum. Buraya saklanıyorum. Siz de orada durun, tamam mı? Sakın çıkmayın oradan. Bak şimdi Bamban içeri girecek. Mila çabuk saklan anneciğim. Hakan gördün mü, orada saklanıyor. Arkasına dönünce üç deyince şimdi hemen koşacağız, tamam mı? Kaçacağız buradan. Hadi bir, iki, üç.
Üç, kaçalım, kaçalım.
Hemen kaçın. Kaçın kaç koş koş. Koş koş.
Mila kaç.
Hemen gelin peşimden. Yürü anneciğim, aç kapıyı çabuk ol.
Hadi Nilya kapıyı açtım.
Yürüyün yürüyün, dışarı çıkın çabuk olun.
Hadi kaçın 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 kaçın.
Koş Nilya koş. Bak nasıl koşuyor ya, inanmıyorum size.
Koş koş koş.
Ha nereye kaçıyorsun? Nilya buraya gel. Bu odaya saklanacağız. Nilya gitti bu tarafa. Çabuk Nilya'yı almamız lazım.
Nilya buraya gel.
Çabuk Hakan git Nilya'yı al. Mila anneciğim çabuk buraya saklanalım. Nereye saklanacağız şimdi? Kapının arkasına. Hayır, kapının arkasına geç. Gel buraya. Çabuk Hakan gel sen de.
Ben ne buldum?
Bu ne? Bu ne Hakan? Bu bu Bamban'ın oyuncağı.
Bambanın bu.
Bunun için mi geldi acaba? Mila sen Bamban'ın oyuncağını mı aldın? O yüzden mi evimize geldi?
Mila bunu tut, sen tut bunu Mila.
Çabuk verin onu bana, götüreyim Bamban'a vereyim onu. Çabuk ver anneciğim. Ay vermiyor da ya, inanmıyorum. Versene Mila. Ay yapma öyle, Bamban kızacak şimdi bize. Mila neden üstünde zıplıyorsun? Hakan şimdi bize çok kızacak.
Bilmiyorum ya.
Gideyim bir bakayım bakalım hala da salonda mı? Atma anneciğim sakın onu. Bamban buralarda gözükmüyor. Mila ne yapıyorsun, oyuncağı atıyorsun? Hakan buraya gel çabuk. Çabuk buraya gel. Baksana, baksana. Bamban yok. Bu oyuncak niye burada şimdi ya? Ay kırmızı kırmızı gerçekten. Bu Bamban'ın oyuncağı olabilir. Mila gördün mü Bamban'ın oyuncağını? Ne? Kır, ne? Kırmızı bir şeyler buluyor. Her yerden oyuncak çıkmış.
E, hepimizde oyuncak var.
İnanmıyorum ya. Sen, sen bunu nereden buldun?
Bunlar nereden geldi?
Sanki, sanki bunlar hareket mi etti? Hakan sanki kolu kıpırdadı, hareket etti, gördün mü? Mila anneciğim bırak çabuk onları.
Çıkalım buradan, burayı kapatalım bari.
Baksana hareket ediyor. Gördün mü Hakan hareket etti.
Aa.
İnanmıyorum, ne yapacağız şimdi? Baksana şuna ya. Kıpırdıyor mu bu? Bakayım bakalım. Bu Bamban'ın oyuncağı Hakan, bunu ona geri vermemiz lazım.
Ay. Ay. Ay hareket etmeye başladı.
Ha gerçekten. Ha inanmıyorum, baksana şuna.
Ay tut şunu.
Ver ver bana ver çabuk.
Tut.
Ver Hakan ver. Ha gerçekten tut, zor tutuyorum, şuna bak. İnanmıyorum. Çabuk bunu dışarı atmamız lazım. Çabuk.
Uçmaya başladı.
Hakan uçmaya başladı birden ya. Ha gitmiyor da gitmiyor. Dur yakaladım. Yakaladım. Hemen bunu dışarı atmamız lazım. Çabuk buraya gelin, dışarı atmamız lazım bunu. Aç kapıyı Hakan aç, ben elimde tutuyorum.
Bunlar nereden çıktı? Bunları da atmamız lazım. Baksana zor duruyor elimde. At çabuk, at çabuk dışarı. Kapat kapıyı, kapat kapıyı.
At, at Mila.
Sen de at, sen de at. Hemen kapıyı kapatalım. Gel Mila içeri, çabuk olun.
Tamam hadi gel, gel içeri çabuk.
Çabuk olun, içeri girin. Kapıyı kapatıyorum şimdi. Kilitleyeyim şöyle bir de güzelce. Koş Mila içeri, koş anneciğim ya. Ay çok korktum gerçekten. Hakan gördün mü?
Maskeyle korkutacağım ben onu.
Ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun? Bamban nereye gitti? Evin içinde şimdi onu aramamız lazım. Yürüyün bakalım, Bamban nereye gitti Mila, sen gördün mü? En son salondaydı. Gidelim.
Hadi çıkalım da arayalım onu, dövelim.
Arayalım, hemen yürüyelim arayalım. Nerede şimdi bu? Hakan şuna bak. Bu niye burada yerde? Mila ne oldu?
Neden orada o?
Neden konuşmuyorsun anneciğim?
Anne.
Baksana şuna. Bu, bu nereden geldi şimdi evimize?
Anne benim odamda böyle bir gizli oda var.
Gizli oda mı var? Bu gizli oda diyor.
Niye?
Bamban gizli odaya mı girdi acaba? Yürüyün gidelim bakalım hemen. Mila Hakan, Mila Hakan nerede? Ne yapıyorsun? Mila ha, ne yapıyorsun?
Ne oldu, ne oldu?
Hakan orada. Ay televizyona ne oldu?
Ha, televizyon bozulmuş, televizyon benim benim konuşamıyorum.
Televizyon niye bozuldu ya? Ya anneciğim sen ne yapıyorsun? Sen birini mi aradın? Hakan galiba bu birini aradı ya.
Telefonla konuşuyordu biraz önce. Ne oldu sen söyle, ne oldu?
Evet evet biliyorum, bir telefonda konuştuğunu. Bır bır patapimi gördüm koridorda yürüyor, evet.
Ne? Bırbır mı geldi?
Hadi çabuk gel.
Nerede?
Gel gel bakalım. Çabuk yürü. Ay Hakan gizli gizli bak. Gizli gizli.
Nerede? Ay.
Orada işte, görmedim mi ya, orada yürüyor. Çabuk içeri gir.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
İçeri gir. Çabuk kapıyı kapatmam lazım. Hemen kapıyı kapatayım.
Vardı.
Ne?
Şarkısı da vardı.
Şarkısı da var. Nasıl bir şarkısı var anneciğim?
Bırak, bırak, bakın.
Bır bır patamim bilmem ne bilmem ne, evet biliyorum.
Bırbır patemi. Bırak şimdi oyun zamanı. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Hemen saklanmamız lazım. Ay kapıyı açtı baban, kapıyı açtı. Çabuk saklan Mila. Çabuk çabuk çabuk. Ay bir saftirik baban kapıyı açtı. Gel anneciğim buraya.
Mila, Mila çabuk, bırbır geldi Mila. Çabuk kızım. Kaç, kaç. Hemen kaçmalısın. Kap.
Çabuk Hakan kapıyı kapat demedim mi sana ya?
Hemen kapattım kapıyı. Kapat.
Çabuk. Ne yapacağız?
Duymuyor.
Onu oraya kilitledik. Mila nereye gitti? Mila nereye kayboldu? Çabuk çabuk Mila'yı bulmamız lazım. Hakan Mila'yı bulmamız lazım diyorum sana, yürü yürü.
Ne yapacağız Mila? Mila, Mila, Mila.
Hakan Hakan baksana ya.
Aa Mila, aa Mila değil bu, Mila değilmiş ya.
Mila değilmiş ya, kandırdı bizi ya. Baksana nasıl koymuş bunu da.
E köpekler falan yerde, ne yapacağız şimdi ya?
Nerede bilmiyorum. Gel gel gizlice gidelim, Bırbır'a bakalım.
Ne yapacağız?
Bakalım orada mıymış?
Hadi gidelim.
Yürü Hakan yürü. Çabuk içeriye bakmamız lazım. Bırbır nereye gitti acaba ya?
Bırbır beni böyle Beni böyle tanımaz.
Aa, bu ne ya? Çok komik oldun. Bakalım bakalım içeride mi Bırbır? Aa Bırbır da yok.
Aa yok yok. Yok, nerede?
Hakan Bırbır da yok. Mila da yok. Nereye gitti bunlar ya? İnanmıyorum. Gel mutfağa bakalım, balkona bakalım buradan.
Balkona bak.
Çabuk çabuk. Sen oradan içeri gir, ben de buradan.
Aa şeker buldum bir tane.
Şeker mi buldun? İnanmıyorum ya. Hakan hemen yiyorsun lollipopları falan ya. Nereye gitti bu kız? Çabuk ol. Gel buraya bakalım.
Bilmiyorum ki. Mila.
Gel buraya bakalım nereye gitti bu kız ya? Buralara bir yerlere.
Mila neredesin? Sesi geliyor, sesi geliyor.
Koltukların altına bak Hakan, koltukların altında olabilir mi? Ha, sesi geldi, sesi geldi.
Sesi geliyor, sesi geliyor. Mila.
İçeriden geldi ama sesi. Yürü bakalım neredeymiş ya? Neredeymiş bu? Aa gene Mila zannettim bu bebeği ya. Bu bebek niye burada duruyor İnanmıyorum ya.
Aa, perde kıpırdıyor.
Perdem kıpırdıyor.
Bırbır var arkanda.
Ne? Bırbır mı var? İnanmıyorum. Ay hemen gidip baksam mı acaba? Mila sen misin anneciğim? Bırbır mı geldi? Şuradan bir gizlice bir bakayım bakalım. Ay gözükmüyor. Hakan göremedim hiçbir şey. Korktum ben ya.
Çıkma, çıkma, çıkma.
Korktum ben.
Bırbır burada, burada.
Dur dur. Hakan ne yapıyorsun ya? Nereye gitti? Kapıyı kapat.
Nerede?
Kapıyı kapat.
Nerede?
Bırbır geliyor. Bırbır geliyor. Kapıyı kapat dedim sana. İnanmıyorum sana ya. Mila anneciğim sen burada mıydın? Ay saklanıyormuş bu buraya. Bırbır beni gördü bizi. Buraya kilitlemesin şimdi. Ne yapacağız? Kapıyı açmamız.
Ne yapacağız ya?
Kapıyı kilitle. Ha Mila gidiyor, gene gitti ya. Hakan dur şu.
Mila gitme.
Mila Hakan gitti. Koştu koştu.
Bak şimdi Bırbır'ı korkutacağım ben. Bırbır'ı korkutacağım bak.
Kalk kalk gel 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 gel.
Hadi yürü korkut. Korkut çabuk. Ben buraya saklanıyorum. Hemen sen korkut tamam mı?
Nerede gördün bak.
Burada burada gözüküyor, evet burada. Hemen korkut sen onu.
No. No.
Hakan, Hakan gitti gitti, tamam gitti, sakin olabiliriz. Şimdi şimdi Mila'yı bulmamız lazım.
Mila yok, Mila. Mila.
Mila nereye gitti acaba ya, burada bir yerde olabilir mi?
Mila neredesin?
Nereye gitti diyorum sana, soruyorum ya.
Bilmiyorum nerede Mila ya?
Bilmiyor musun, bilmiyor musun? Nereye gitti? Ay gene Mila zannettim bu bebeği, gene Mila zannettim ya. Nereye gitti?
Aa şekerler var burada bir sürü.
Hani nerede şeker?
Bir sürü şekerler var.
Oo, baksana. Mila bunları almadan nasıl durdu? Baksana ya, bir sürü şekerler var, lollipoplar var.
Aa bak yemiş, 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 biri yemiş.
Hakan. Aa, şekerleri yemiş.
Bir dakika, şeker sesi geliyor.
Nereden geliyor? Nereden geliyor bu şeker?
Aa bir tane daha yemiş.
Ha, bütün şekerleri bitirmiş.
Aa gülüyor birisi. Aa burada, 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 burada.
İnanmıyorum ya. Nerede? Mila, inanmıyorum sana ya.